Haksız rekabet yok abi.
Gelip hatta kontrolde yapabilirler yani.
Yani yalan haber. Samsun'da esnaf arkadaşımız çok buralarda.
Eğer haksız rekabet varsa dışarıda var.
Hani burası açıldı diye diğer tezgahların kapandığı diye bir şey yok.
Şikayet etmek yerine çalışabilirler bu şekilde.
Samsun'da ticaret dünyası son günlerde indirim çadırı tartışmasıyla çalkalanıyor. Geçtiğimiz günlerde Yabancılar Çarşısı önünde toplanan yüzlerce esnaf, şehir merkezine kurulan bu dev çadırların haksız rekabet yarattığını savunarak yetkililere seslenmişti.
Biz de bu şehrimizin ileri gelenlerinden bu çadırlara şehrimizde izin verilmemesini istiyoruz.
Bunları da inşallah hep beraber kaldıracağız.
Esnaf arkadaşlarımızın mağduriyeti giderilsin.
Yabancılar Çarşısı esnafının bu sert çıkışının ardından eleştirilerin hedefindeki indirim çadırı esnaflarından cevap gecikmedi.
Kış ayında pazarlarımızda gerçekten iş yok. Görmüş olduğunuz gibi talep çok fazla. Fiyatlarımız gerçekten uygun. Hep olumlu sonuçlar alıyoruz. Samsunluyum. Samsun Vergiler Odası'na kayıtlıyım ve Samsun'da yaşıyorum. Buradaki yirmi esnafın on tanesi, on beş tanesi zaten Samsun esnafı. Kazanan Samsun halkı burada ve Samsun esnafı. Haksız rekabet yok abi. Samsun hepimize yeter gerçekten.
İlgi alaka çok güzel. Güzel esnaf arkadaşlarımız da memnun. İlk önce yerel esnafa izin veriliyor. Ondan sonra dışarıdan gelenlere zaten izin veriliyor. Yani yalan haber. Samsun'da esnaf arkadaşımız çok buralarda.
Esnaflar memnun, vatandaş çok memnun. Şu anki ekonomik sıkıntıya göre fiyatları en dip kârda tutuyoruz. Dışarıdan gelen esnaflar diye tepki yaptılar ama içeride otuz tane esnaf varsa sekiz dokuz tanesi dışarıdan gelen esnaf. Yaklaşık yirmi esnaf Samsunlu. Gelip hatta kontrolde yapabilirler yani.
İlgi alaka çok güzel, muazzam. İnsanlar memnun, biz memnunuz. O konuyla alakalı çok üzüldük. Çünkü burada herkes zaten vergi veriyor. Onlar sanıyor ki bunlar kira vermiyor, yer parası vermiyor, eleman masrafı ödemiyor. Bizim günlük, ben tek başımayım. Benim günlük masrafım burada otel, yemek vesaire dört bin beş bin lirayı buluyor yani. Kesinlikle öyle bir ortam yok. Eğer haksız rekabet varsa dışarıda var. Çünkü burada her şey uygun. Buraya giren mutlu çıkıyor.
İnsanlarımız geliyor, katılım güzel. Yüzde elli kazanmak varken yüzde beşi çalışıyoruz biz. Halk kazansın abi. Fazla fazla paralara mal satmanın bir anlamı yok.
Normalde biz de pazarlardaydık. Ee, diğer esnaflar gibi çok tepki aldık. Ama zaten halka açık bir yer olduğu için herkes katılabilir bence. Halk zaten mutlu. Biz de mutluyuz. Pazarlarda iş durduğu için zaten biz bu işe girdik. Hani burası açıldı diye diğer tezgahların kapandığı diye bir şey yok. Pazarlara nazaran bir tık daha uygun.
İlgi alaka da aşırı iyi. İnsanlar çok kibar, çok memnunuz. Yani bu hizmet vermeye devam edeceğiz inşallah. Vallahi bu konu için çok üzüldük. Bu çadırın içerisinde birçok Samsunlu arkadaşlarımız da var. Hani onlar da bu konuda zan altında kaldı. Sonuçta onlar da burada ekmek parası peşinde. Tamam hadi biz dışarıdan geldik. Peki bu insanlara nasıl bu şekilde tepki gösteriyorlar? Hiç anlamış değilim. Bence yanlış yapıyorlar. Bu şekilde tepki göstermek yerine onlar da gelip burada tezgah açabilirler. Şikayet etmek yerine çalışabilirler bu şekilde.
Çadırı dolduran Samsunlu müşteriler ise çarşı ve alışveriş merkezlerine göre çok daha hesaplı olan bu imkandan oldukça memnun görünüyor.
Samsun'un çeşitli noktalarına kurulan İstanbul indirim çadırları Vatandaşlar tarafından yoğun ilgiyle karşılanıyor.
İyi iyi. Mesela bu iki bin liraydı ha, dört yüze aldık. Halk için iyi.
Üç tanesi bin lira, dışarıda tanesi bin lira. Uygun, güzel.
Şimdi bildiğimiz yer Mecidiye var, Rus Pazar var. Bu, bu tarz gelmesi bir değişiklik.
Bazı ürünlerde uygun, bazı ürünlerde normal. Yani mevkisine göre iyi yani normal.
Dolaştık biraz, yoğun tabii, kalabalık. A V M'deki mağazalara göre tabii ki uygun fiyatları. Ama pazardaki fiyatlar zaten gelenler de Samsun'un pazarcıları yani.